İyi günler herkese. Ben Yemişen Köyü Muhtarı Oktay Özkan. Kendim Fırat Üniversitesi Turizm Otelcilik mezunuyum. Bu iş e, bir süre çalıştım ama e, kendi işimi bulmak için köyüme döndüm. Şu anda muhtarlık görevini ifade ediyorum. Ayrıca yirmi yıldır arıcılık yapıyorum. Arıcılığa üç tane arıyla başladım. Bütün geçimimi yirmi yıl boyunca ondan sağladım. E, gençlerin köylerine dönüp ufak da olsa bir işlerden başlayıp bir yerlere geleceğine eminim. Kırsalda kimse kalmadı e, gençlerden. Ama bir sürü devlet destekli projeler var. Bu projelerden faydalanın, e, köy, köylerinize dönün. Kendi işinizi kendiniz kurun. En güzeli odur. Kimseden emin almazsınız. Kafanıza göre işinizi takip edersiniz.
Çok, evet.
Ben bu şekilde öneriyorum herkese.
Evet.
Hepinize aldım.
Eğitim aldın mı abi hiç bu arıcılıkla ilgili?
Eğitim de aldım.
Eğitimini aldın ondan sonra.
Birçok projelerden yararlandım.
Ha, projeler.
Bir sürü projeden, devlet destekli projelerden, e, makine ekipmanlarını efendim bazı şeyleri devletten aldım.
Devlet destekli mi oluyor bu? Hı hı.
Devlet, devlet teşvikli.
Ha.
yirmi yıldır bu işi büyüttük. Bu şekilde devam ediyoruz.
Burada kestane balı mı oluyor?
Kestane balı oluyor.
Ha, kestane yapılıyor.
Evet, kestane balı, evet.
Burada dağlarda hep kestane oluyor.
Aynen.
Arılar oradan şey yapıyor, polenini alıyor.
Orada aynı, aynen. Ben sadece onu da bırakmadım.
Hı.
Kestane balı, polen, yaş polen, propolis, arı sütü.
Hı. Arı sütü.
Arı sütünü de imal ettim.
Öyle mi?
Tabii.
Arı sütü mü? Çok ilginç.
Ee, bir de e, kremin dahi yaptım ama sürüm gitmedi. Sonradan vazgeçtim.
Hmm.
iki bin tane bastım. Sonradan vazgeçtim.
Evet.
Ee, ama e, yıllardır bu işten geçimimizi sağladık. Şimdi dört beş yıllıktan muhtarız.
Çok güzel. Çok güzel.
Ee, ikisini bir arada yürütüyoruz diyelim.
<laughs> Çok güzel yapıyoruz. Şu anda kaç kovan var?
Ee, şu anda benim normalde yüz kovan civarında kovanım var ama burada değil, transfer ettirdim başka bir yere.
Hmm.
Burada kışlaması biraz sıkıntı oluyor.
Evet.
Bunları transfer ettirdim bir arkadaşıma. Oradan alacağım tekrar ilkbahar.
Bu arılar aynı yerde mi kalıyor yıl boyunca yoksa yaylaya giden arılar da oluyor değil mi?
Var var. Yani ya, e, yaz sağ, yaz sonu, yaz sonuna doğru falan.
Yazın mı oluyor onlar? Yani yaz sonuna doğru yaylaya gidiyor.
Aynen aynen.
Kışın da böyle kalıyor, burada kalıyor.
Kışın e, kalıyor evet.
Evet, bu
Yani ben gençlere bunu öneririm yani. Ne diyeyim?
çok güzel. Kesinlikle öyle.
Yaşım da kırk altı, kırk altı oldu yani.
Çok maşallah.
Sen de yaşlı değilsin muhtarım yani maşallah.
<laughs> Mısırım süper.
Ee, kaç yaşımızda? kırk bir yaşımızda muhtar olduk işte, ikisini bir arada.
Hı hı. Çok iyi yapıyorsunuz.
Bu sene verim var mı?
Çok güzel.
Yani genelde arıcılar şikayet.
Ee, benim bu sene biraz düşük ama e, geçimini sağlar yani. İşi bilen adamlar işi öğrendikten sonra geçimini sağlar.
Evet.
Değil mi? Bir şekilde.
Ben yam mamul olarak özellikle polen, propolis bunlardan çok faydalanıyorum özellikle bal olmadığı dönemlerde ek gelir olarak.
Hı hı. Hmm.
Bir şey, propolis'i hepsini kendim imal ediyorum.
Hı hı.
Şişesi var yirmi mil, onu da yüz elli T L'den satıyorum. Mesela bu sene dört yüz tane sattım yüz elli T L'den.
Hı hı.
E, hesabını işte arkadaşlar bir kendileri çıkarsınlar.
Evet, çok güzel yani. Bu işlerde çok güzel.
Arıcılığın dışında başka bir şey var mı? Ben sera gördüm mesela.
Sera var. E, ufak
Şurada
O kendi
bir,
bir sera var.
çapınızda.
hemen kendi çapımızda seramız var.
Ee, yani evi geçindiriyor.
Hmm.
Yani kendi evinizde yemek için.
Aynen, aynen.
Hesap.
Orada domates dikiyorsunuz, biber dikiyorsunuz, değil mi?
Her, her şey yapılıyor bu şekilde.
Kendi evde yiyecek olduğunuz ürünleri dikiyorsunuz.
E aynen, e, kendi, kendi evet onları üretiyoruz.
Ay, çok güzel.
Transfer ettim ben buraya bakar. Şöyle uzak kalsana. Tamam. Hadi. Geçsene. Gel.
Hocam
Şöyle şöyle gel şöyle.
Kaç kovan var abi burada?
Burada az soğan var.
Ha.
Arıların çoğu gönderdim arıları. Burada şu hattakiler var işte. Böyle.
Evet.
Ee, çok şey var. Ee, neydi? yüz tane yakını gönderdim.
Ha, şöyle arılar var burada. Bunlar eşek arıları.
Eşek arıları da, darbe veriyor arıları.
Yani istilaya geliyor değil mi bunlar?
Bir tane istilaya geliyor. Bir tanesi bu eşek arılarından bir tanesi bir günde üç bin tane arı topluyor.
Hadi ya.
Aynen arıların kovanların sönmesine sebep oluyor. Ben de yapışkanla fare yapıştırıcısıyla üstüne sürüyorum.
Hı hı.
Bakın bu şekilde yapışan burada kalıyor.
Yani yapışan çok güzel. Burada yapıştırıcı bir madde var.
Yok şey, normal fare yapıştırıcısı bu.
Fare yapıştırıcısı.
Bir tanesi gelsin buraya konsun kokusuna.
Hı hı.
Diğerleri onun üzerine geliyor komple.
<laughs>
O şekilde bir yöntem bulduk. O şekilde gidiyoruz.
Anladım. Çok güzel. Hala aktif olarak çalışan arılar var burada değil mi?
Var evet. Şu, şu tarafta gözüküyor.
Yani şu taraf. Evet şöyle.
İstersen kovana çevir.
Vallahi saldırmaz değil mi arılar?
Gel gel. Bir şey olmaz. Yaklaş biraz, yaklaş.
Hı. Vay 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 vay. Kaç petek? Bir sürü petek var.
Şimdi ilaçları var.
Hı hı. Bu bal, o güzel petek yapmışlar bayağı değil mi?
Bunlar kendilerine ait.
Ha, kendilerine ait.
Tabii kış yiyeceği halinde.
Hmm,
Gördüğünüz gibi kış yiyeceği bu.
çok güzel. Bir kovanda kaç tane arı oluyor muhtarım? Ta- sayısı.
Ee, kışın azalır. beş on bin civarında kalır. Veya en fazla otuz bine çıkar.
Heh.
Yazın da yüz bine geçer.
Yazın yüz bini geçiyor bir kovanda.
Tabii geçer. Bak geçer.
Bunlar e, hangi ay ürüyor? Üreme mevsimi var mı bunun?
<clears throat> Yok onlar devamlı arada müsait zamanlarda yumurta atıyor.
Ha, yumurta atıyor.
Bu şurada nemini almak için.
Hı hı.
Üzerindeki gaz özellikle.
Gazetenin nemli kalması için.
Ne, yok, içerideki nemi yukarı çekmesi için.
He,
Arı içeride nemlenmemesi için.
anladım.
Bu şey,
Kışlık bakımı herhalde başlamadı daha.
kışlık bakımını yaptık. Şimdi artık onun şeye kaldı. Önümüzdeki sezona kadar artık bunlara bir şey yapamıyoruz.
Bu ballara dokunulmuyor.
He, evet.
Aynen Mart ayında başlıyor tekrar ikinci bakımı. Ondan sonra iki ay sonra Mayıs aylarında kat atıyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Kat attıktan sonra bunun üzerine bir kat daha konuyor böyle ballı.
Evet.
Bu ballığı alıyoruz. Alttaki kalan bölme, denizden görsel bölme tamamen onlara ait.
Hmm.
Oradan bir şey almayacaksın. Orada alındığı zaman şekerli ve ilaçlı bal olur.
Evet.
Kanser de yapar. Kanserojen madde de vardır içinde böyle ilaçlarda.
Ha, Allah korusun.
E, hepsini yapar yani.
Hmm.
Tavsiyem hiçbir şekilde alttan bal almasınlar.
Hmm.
Alttan alındığı zaman o bal şeker ve ilaçlı bal olur.
Hı hı.
Kanserojen etki içerir. Bunun üzerine bir kat daha bal konuyor Mayıs ayında.
Hı hı.
Bu iki ay boyunca ona hiçbir şekilde dokunulmayacak. Dokunulmuyor. Daha sonra şey yapılıyor. Ee,
O iki aydan sonra
O iki aydan sonraki sağımda alıyorsun.
hı hı.
Üzerindeki sadece üstündekini alacaksın. Ondan sonra e, altı yine onlara ait.
Hı, evet.
Birbirine karışma yapmazlar, altı onlara ait.
Evet. Onları bilmek lazım. Bir ilim gerekiyor bunda.
Aynen, tabii ki, tabii ki.
Hı hı.
Mesela polen alıyorum. Polen aldığım sistem şu şekilde. Tabii şimdi polen zaman olmadığı için e, şöyle göstereyim.
Hı hı. Şimdi polen zamanı değil. Çünkü çiçekler açmadığı için değil mi?
E, değil değil.
Sonbahar.
İlk, ba ilk bağlı.
İlkbaharda polen alınıyor.
Tabii şurada mesela şunu da göstereyim şöyle. Bunun sistemi de şey altta biraz kirlenmiş ama bunlar şeyde ıspartaya çıktığı için şu polen alma zamanı olduğu için temizlik yapıyorlar bunları.
Hı. Evet.
Temizlik yapılmadı, biraz geç kaldı.
Bunlar bahara hazırlık o zaman. No.
Bunlar daha hazır değil. Bunlar hazır değil.
Hazır değil. Hı hı.
İlkbahar hazırlayacağız bunlar tekrar.
Ha, İlkbahar hazırlayacağız.
Buralar komple tertemiz olacak bu şekilde.
Hı hı.
Bu ön hazırlığı giriyor bu şekilde.
Evet.
Yaş poleni. Şöyle açayım gel kardeşim. Şunu, şu haznesi vardır bu altta. Şunu yukarı çekiyoruz.
Hı hı.
Bunu çektiğimiz zaman polen alırken yarım saat kırk beş dakika alınır.
Hı hı.
Arılar buradan giriyor. <coughs> Affedersiniz. <coughs> Hemen bunu aşağı itiyorsun.
Hı hı.
Poleni yarım saat kırk beş dakika alıp arka, aşağı itiyorsun. O zaman arılar üstten çalışıyor.
Hmm.
Burada alttan içten tuzak var.
Evet.
Tuzak da şu şekilde üstüne, içine kese var.
Bir sistem var burada yani.
Aynı sistem var.
Bir sistem var. Polen almak için.
Sistem var. Aynen. Tuz, tuz buradan giriyor.
Hı hı.
Tuz, tuzaktan geçince bu alttan arkasındaki alt hazneye düşüyor. Bu alt hazneden de topluyoruz şeyi.
He.
Poleni. Ya, evet.
Poleni.
Şunu da belirteyim. Özellikle kuru poleni kesinlikle almasınlar. Çöptür. Kuru, kurutulmuş polenin gıda değeri yoktur.
Hmm.
Ben aldığım gibi bunu poleni e, yaş poleni derin dondurucuya atarım. Bir yıl boyunca derin dondurucuya beklerim. Müşterime de soğutucu bir şeyle o şekilde veririm.
O şekilde. Daha sağlıklı.
E, hiçbir özelliği kaybolmaz.
Hmm.
Vitamin özelliği, mineral madde özelliği kaybolmaz. Ama kuruttuğu zaman raflarda varsa polen olsun, arı sütü olsun, özellikle ikisi e, hiçbir şeye yaramaz, çöptür.
Hı. Hmm.
Arı sütü derin dondurucuda kalmadığı zaman bir üç dört saatin içinde bozulur.
Anladım. Evet.
O da hakiki şey olmaz. Zaten çoğu çakmadır.
Evet. Pek bir özel. Saman gibi bir şey olur yani.
Aynen öyle olur. Raflarda satılanlardan almasınlar.
Hmm.
Derin dondurucudan çıkmış soğuk bir şekilde alsınlar.
Evet.
Difrizden çıkması, çıkması gerekiyor.
Hı hı. Öyle alınması daha doğru.
Tabii. Ee, diğeri fosa.
Evet. Diğeri fos. Saman gibi bir şey olur yani.
Yani hiçbir gıda değeri yok.
Hiçbir gıda değeri yok.
Kurutulmuşun hiçbir gıda değeri yok. Olsa da ben size şöyle söyleyeyim.
Evet.
Yüzde beş, yüzde on belki olur.
Hmm.
En fazla. Belki diyorum bundan. Yani boşuna şeyden alma. Raflarda satılan ürünlerden almasınlar.
Evet. Evet muhtarım. Çok sağ olun.
Benden bu kadar bilgilendirme.
Değerli bilgileriniz için çok sağ olun muhtarım.